İşte ben sabah uyandığımda baktım ki yatağım ıslak ama onu anlayan hiç kimse çıkmadı. Çünkü yatağa fıs fıs sıkmıştım.
Fıs fıs dediğin şey ne?
Çok sihirli bir şişe abla. Bastığında fıs diye ses çıkarıyor. Sonra da hava mis gibi çiçek kokuyor. Huzur verici.
İyi de Bondita, sen onu her gün kullanamazsın ki.
Yarından sonra lazım olacak mı ki? Yarın annemle geldiğimizde ilgilenir o. Benim bir şey yapmama gerek kalmaz. Bir de yarın sen ve eniştem arabayla köye giderken eşlik edecek misiniz?
Evet, çok hızlı gidiyor sahiden. Hemencecik bizimkilerin yanına gideriz. Annemi, babamı, evdekileri görürüz değil mi? Onları çok özlüyorum doğrusu.
Ben de.
Bu arada söyle bakalım, kocanla hazırlandınız mı?
Ben dün eşyalarımı topladım abla. Kocamın eşyalarını da mı toplayacağım yani?
Herhalde öyle. Onun eşisin sen. Başka kim yapacak ki? Ona bakmazsan kim bakacak? Bir an önce bütün giysilerini bavula koy.
Hangi giysilerini koyacağım ki?
Gündelik kıyafetleri mesela, diş macunu, tıraş takımı, ayakkabı, hepsini toparla işte. Anladın mı?
Sonra?
Bir de diğer eşyaları. Hepsini güzelce toparlayıver. Sonra bakarsın çok mutlu olmuş.
Kocam mutlu olacaksa hepsini yaparım ben. Bugün kadınlık görevlerimi yerine getireceğim. Onun için her şeyi yaparım. Üzülmemesi için de elimden geleni yapacağım abla. Eğer üzülürse daha sonra köye gidemeyiz abla. Köye gidemezsek de annem gelmez.
Annem gelmez.
<laughs>
Sevgili Mini, şunu bilmen gerekiyor ki hiçbir şey düşündüğün gibi değil. Evlenmek istediğim, ona aşık olduğum ya da çok sevecen olduğu için mi onunla evlendim sence? Hayır, onunla evlenmeye mecburdum Mini. Onunla evlenmeseydim 8 yaşındaki bir kız ölecekti. Onunla evlendim ama inan onunla hiçbir alakam yok. Onu karım olarak değil de vazifem olarak görüyorum. Sana düşünce tarzımı değiştirmek istediğimi söylemiştim ya. Ve bunun için gereken her şeyi yapacağımı, bu yolda ilerlemek uğruna o kızla evlendim işte. Bu yüzden yarın Bondita'nın annesini alacağım. Bu sayede bu evde bizimle kalabilecek. Kalbini kırdığımın farkındayım. Bunun için gerçekten çok üzgünüm. Keşke acılarını dindirebilsem ve seni bir nebze olsun mutlu edebilsem. Seni gerçekten çok önemsiyorum. Bunu sen de biliyorsun. Senin her zaman mutlu olmanı istiyorum. Sevgilerle, Anirudh.
Son. Bu mektubu Mini'ye ver.
Babası Siliguri'deki seyahatten kesin dönüş yaptı. Her şeyi çoktan öğrenmiştir. Bak beni iyi dinle abi. Oraya ne sen git ne de ben. Mini'nin durumunu göz önüne alırsak ailemizden birinin orada olması bence hiç yakışık almaz.
Hayır Son. Babasının dönmesi iyi oldu. Mini'yi ikna etmesini söyleyeceğim. Ne yaptığımı ve neden yaptığımı da.
Sakın yangına körükle gitme abi. Kıza birazcık zaman ver. Babasına sarılsın da ağlasın biraz. Sonra iyileşebilir belki.
Doktor bey ilaçları verdi. Yakında iyileşeceğini söyledi.
Hiç değilse beni rahatlatabilecek bir ilaç ver bana.
Mutluluğun iyileştirmediği şeyi hiçbir ilaç iyileştiremez. Ancak mutlu olursan iyileşirsin kızım. Sen gittiğinden beri keçi gibi inatlaşmaya başladı. Bir türlü yemek yemiyor.
Mini lütfen bir şeyler ye canım hadi. Ne yemek istersin? Tatlı yer misin? Erişteli çorba yaptırayım mı sana? Katmer ister misin? Katmer yersin belki ha? Hadi konuş lütfen. Sen konuşmayınca eve ağır bir sessizlik çöküyor.
Baba, Anirudh'un eşini gördün mü peki? Benden daha mı güzel?
Som haklıydı. Onunla konuşmak için hiç uygun bir zaman değil. Bondita'nın köyünden döndüğümüzde konuşuruz.
Önce hemen gerekli eşyaları alayım ben. Avukat Bey'in eşyalarını. Aferin. İşte böyle bondita.
Terlikleri buraya koyarsam giysiler kirlenmiş olacak o zaman. Ne yapacağım şimdi? Buldum. Kağıda sarıp bavula koyacağım. İyi de ben şimdi kağıdı nereden bulacağım? Sakın saçmalama Bondita. Bihari amca sana söylemedi mi bunu? Bu eşyalar okuyup ders çalışmak için. Avukat bey için bunlar. Eğer el sürersen tepesi atar ve sana kızar bu yüzden. Sampurna abla gerekli şeyleri almamı söylemişti bana. Acaba ne eksik? Neyi unutmuş olabilirim ki? Doğru ya. En önemli şeyi koymayı unutmuşum. Bu nasıl olur?
Bihari! Som! Batuk! Ne yaptınız siz? Herkes nerede?
Buyurun efendim.
Neredesiniz?
Ne oldu?
Neden bağırıyorsun?
Ben yokken çalışma odasına kim girdi? Ben dışarıdayken kimse buraya girmesin demiştim. Kitaplarıma kim dokundu?
Kitaplarınıza kim dokunsun? Kim böyle bir şey yapsın ki?
Nereye gittiler o zaman? Çalışma odası bomboş. Kitaplar nerede?
Sabahtan beri odanın yanından bile geçmedim.
Ben kitaplara hiç yaklaşmadım. Sen ne biliyorsun abi?
Puf diye ortadan mı kayboldu?
Acaba güpegündüz nereye gitmiş olabilirler? Soyulduk mu yoksa?
Etrafa bekçilik yapabilecek biri var mı burada? Söylesenize, güvenliği artırsak mı? Bir toprak beyi soyuldu. Şaka mı bu sizce?
Öyle tabii. Hırsız dediğin kitap çalmaz.
Çok tuhaf. Eminim çalan kişi de tuhaf biridir.
Neyse ki sadece kitaplar çalındı da gümüş vazo ya da kraliyet heykeli çalınmadı. Onlar çalınmadı değil mi? İyice bakalım olur mu?
Ne saçmalıyorsun Somnath? Bunlar sence kitaplardan daha mı önemli? Bilgi altın ve gümüşle denk tutulamaz. Kitaplar olmasa dünya cehaletle dolup taşıyor olurdu.
Özür dilerim abi. Ben gidip bekçileri sorayım. Eve giren olmuş mu öğrenmiş oluruz.
Peki kim neden kitapları çalsın? Şu kadarını söyleyeyim. Kitaplarımı geri almazsam polise gidip bu konuda şikayette bulunacağım. Bunu bilin. Biri kasten kitaplarımı çaldı. Şikayette bulunacağım.
Anirudh!
Anirudh.
Anirudh bize kulak asmıyor bile.
Ne saçmalıyorsun Anirudh? Kim kitabı çalındı diye polise şikayet eder ki?
Çalışma odandaki bütün kitaplar burada abi. İyi de kim getirdi?
Yani bunu kendinde değilken mi yaptın?
Tanrı'ya yemin olsun ki kendimde olmadığım zamanları hiç unutmam. Bay Anirudh için kitaplar bu derece önemliyken hem de.
Sen değilsen kim yaptı bunu? Eve hayalet mi girdi?
Buradayım.
Kim var orada?
Kızım?
Bayan Bondita.
Kitapları burada tutmaktan sıkıldım. Çok fazla kitap var. Hepsini nasıl okuyabiliyorsun? Hiç sıkılmıyor musun yoksa?
Söyle bakayım, bunca kitabın arasında ne arıyorsun sen? Ayrıca bunları buraya kim getirdi?
Ben olmayacağım da kim olacak? Bütün o koca kitaplarını senin için buraya kadar getirdim.
Demek öyle. Anirudh abinin kitaplarını niye getirdin peki?
Kitapları şekerle mi karıştırdın sen?
Kendim için değil. Avukat bey için. Hepsi onun için.
Sonuçta ben onun eşiyim. İhtiyaçlarını benden başka kim karşılayacak ki? Hiç kimse.
Peki bu kitapları neden buraya getirdin ki sen?
Köyüme gideceğim çünkü. Diş macununu, giysilerini, sabununu, tarağını ve daha birçok eşyasını bavula tıktım burada. Ben nasıl yemek yemeden duramıyorsam, o da kitap okumadan duramıyor. Ne zaman görsem hep kitap okuyor. Yani ben de ona yardımcı oluyorum. Avukat beyin kitaplara ihtiyacı olur diye düşünmüştüm. O yüzden yaptım bunları. Her şey onun için.
Peki neden bu kadar çok kitap getirdin?
Başka ne yapacaktım ki Somavi? Köyde hangi kitabı okuyacağını bir türlü bilemedim. Ben de gittim, hepsini çıkardım. Bavula sığmadıklarından buraya getirdim. Ne yapayım? Hepsini arabaya koymam gerekiyor. Ama burada böylece sıkışıp kalmış oldum.
Haberin yok mu senin? Anirudh abi başkalarının kitaplarına dokunmasından hiç haz etmez. Her bir kitabı tek tek yerine koymak için hem emek hem de vakit harcıyor. Sen en iyisi azar işitmeye hazırla kendini.
Ben kötü bir şey mi yaptım? Kitapları dışarı çıkarmasa mıydım yani? Beni azarlayacak mısın? Avukat bey. Beni anneme götürmeyecek misin?
Anirudh, yoksa sen de bu kız gibi delirdin mi?
<laughs> Delirmedim amca. <laughs> Minnacık bir kafası olsa da kocaman bir beyni var. Çocukken bana masallar anlatırdın ya hani Tanrı'nın bitki yerine kocaman bir dağ yarattığını falan. <laughs> Bondita da aynısını yaptı. <laughs> Çılgınca bir şey.
Bu da ne?
Ya, elbiseler.
Çocuk musun sen? Artık evlisin. Vazifelerini bilmiyor musun? Kayınvaliden şurada çalışıyor. Onu görmüyor musun?
Aslında ben sabahtan beri çalışıyorum. Tüm giysileri bavula koyup hazırladım ve...
Bize iyilik mi yapmış oldun yani? Bütün işi yaptın da eşler arasındaki bağ güçlendiren işi de mi yaptın sanki? Ben de senin yaşındayken evlendim ama biri bana dokunsa ağlayacak halde değildim canım. Her işin peşinden koşardım.
Evet ama hiçbir işimi yarım bırakmadım ben.
Bana baksana. Bileziklerin olduğu gibi duruyor. Evliliğin ise yerinde sayıyor. Kocanı etkilemeyi bilmiyorsan niye bu aileye katıldın ki sen? Beceriksiz biri misin yoksa?
Ne oluyor? Kız daha yeni evlendi. Ona tatlı dille anlatırsan o zaman anlar. Sen içeri geç kızım.
Bana yeni giysiler ve mücevherler aldığınızı duyunca annem çok sevinecek. Eminim benimle gurur duyacaktır.
Sen bizim gelinimizsin. Sen mutluysan biz de mutluyuz. Hadi. Eve gitmek istemiyor musun? Yürü hadi.
Bunları yeni gelinin ailesi mi gönderdi?
Onlar göndermedi ama onlara gidecek. Roy Chaudhry ailesinden geliyor.
Bu nasıl adet böyle? İnsanlar nasıl kızlarından hediye kabul eder ki?
Böyleleri utanmak nedir bilmez.
Evet. Evimizde açlıktan ölecek olsak bile kızımızdan gelen suyu dahi içmeyiz.
Ne diyorsunuz siz?
Anirudh!
Boş ver onu gitsin. Kavga etmenin manası yok. Terbiyesizlik yapan mı oldu? Hem örf ve adetler böyle. Ama sen yine de kendini üzme, tamam mı? Ne yapacaksan onu yap. Ve kayınvalidene de her şeye kulak asmamasını söyle. Hem bunlara kafanı pek fazla takma. Tamam mı? Bunları atlatırız. Hadi. Git arabada bekle. Bondita sonra gelecekti değil mi? Bihari! Bavulu arabaya koy. Yeni çiftimiz kızın ailesine gidecek.
Anirudh'un karısının kim olduğunu nereden anlayacağım? Güzelliğiyle Anirudh'u kendine hapsedecek kadar güzel biri mi acaba? Bunu öğrenmem lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.